İsmim Salih benim, soyadım Bolat. Kalmadı düzenim, doğru da bidat. At bakalım felek, sen beni den at. At bakalım felek, sen beni den at. Kardeşle küsüm de, ben de bacıyla ölürüm yaşamam gayrın acıyla. Gözümün yaşı da döndü fırada. Yaşamam ölürüm gayrı burada. Zalim felek erdir medin murada. Hain felek erdirmedin murada. Sen benden ayrısın, ben senden ayrı. Yaşamam ölürüm, çok sürmez gayrı. Gündüzüm karanlık, gecemden aynı. Namerde büktürdün bana da boynu. Büktürdün namerde bana da boynu. Büktürdün namerde niye de boynu. Ankara'dan koştum, geldim Çorum'a. Bakın komşularım acı duruma. Hasret kaldım ben yarime yarime. Kaldım hasret ben yarime yarime. Zoruma gidiyor benim zoruma. Zoruma gidiyor benim zoruma. Bu çile benim değil, başımı açtı.
Perişan halimde ne hala düştü. Yandı kardeş yandı, bu salih şaştı. Yandın arkadaş dayı, bu garip şaştı.